Hepinize merhaba. Şu manyağın teki var ya. Aşağıdaki. Aa, bana ne demiş? Sizce ne demiş bana? Kardeşine istediği yorumu yaparım. Malın teki, gerizekalının teki, beyinsizin teki, akılsızın teki. Bugün çok sinirliyim. Bak bir laf daha et, ağzını mıncıklayarak kıracağım. Sana bir laf daha et bakayım. Et. Hani et. Yorumuma bir daha laf falan edemezsin. Duydun mu beni? Beyinsiz. Akılsız be. Küçücük çocuğa, altı yaşındaki çocuğa böyle bir şey denilir mi? Senin tipime baksam aynı aynı aynı. Babam gibisin. Babam da bu kadar çirkin. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun manyak? Sen ama çok <gasps> kardeşini çok seviyorum ben ya. Oy, onu çok seviyorum ben senin kardeşini, biliyor musun? Ama seni hiç sevmiyorum. Biliyor musun? Ha? Manyağın teki. Ha? Biliyor musun? Senden bir manyak olmaz. Vallahi olmaz. Yemin ederim. Hasta hastayım bir de. Şey yapıyor, kötü yorum yapıyor. Benim en iyi takipçim Eslem ve şey, hani şey var ya. Benim en sevdiğim takipçim P K X oynayan. Onu çok seviyorum. Hani arkadaşlar hatırlamıyorum da. Hani bak şöyle ben benim çok seviyor. Ben bütün onun videolarını yorum yaptım ama çok pislik. Şu gerizekalım. Hadi bakalım. Yine kötüsün. Tabii ki de evet. Şaka yaptım. Evet. Çünkü malın tekisin evet. <laughs> Biz dünyadaki bütün kurumlu şeylerdik göstereyim sana, vermeyeceğim. Bak senin bu kadar kurumlu şeylerin var mı? İşte kıskandın değil mi? Bak altlarında bile var. <sighs> Bak gördün mü? Odama bak, odama. Bak bir de buraya. Bak. Bak. Bak kalem kutu.